Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı yaş problemleri konusunun ikinci testindeyiz. Bugün sizlerle 305-306. sayfaları çözeceğiz. İlk sorumuza baktığımızda Can, Ufuk, Aslı ve Vefa'nın doğum yılları söylenmiş. Hangileri 2019 yılındayken 33 yaşından büyük olduklarını söylüyor. 2019'dan ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bu yılları çıkarmamız gerekiyor. 2019'dan şöyle yazayım mı? 2019'dan 1987'yi çıkardığımız zaman kaç yaşında olur? 32 yaşında olur. 2019 yılından 1984'ü çıkardığımız zaman 35 yaşında olur. 2019'dan 1982'yi çıkarırsak 37 yaşında olur ve 2019'dan 1990'ı çıkarırsak da 29 yaşında olur. Bizden istediği şey şu: 33 yaşından büyük olanlar. 33 yaşından büyük olanlar Ufuk ve kim? Aslı. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Adana arkadaşlar. İkinci sorumuza devam ettik. 1909 yılında kurulan bir spor kulübü kuruluşunun 114. yılını hangi yılda kutlar diye sormuş. Yani aslında 1900 yazamadık. 1909 ile 114'ü toplamamızı istiyor bizden. Topladığımızda kaç buluruz? 2023. Yani 2023 yılında 114. yılını kutlayacakmış. Üçüncü sorumuzda Elif doğduğunda annesi 26 yaşındadır. Elif 18 yaşına geldiğinde annesi kaç yaşında olur diyor. Şimdi Elif diyelim. Elif'le annesinin arasında o zaman 26 yaş fark var değil mi? Elif 18 yaşındayken 18 artı 26 dersek annesinin kaç? 44 yaşında olduğunu bulabiliriz gençler. Dördüncü sorumuza baktık. Bize diyor ki Berçem Necla'dan 36 yaş büyüktür. Şuraya Berçem diyelim. Necla diyelim. Berçem Necla'dan 36 yaş büyükse şu x de şu x artı 36 olacak değil mi? Berçem'in yaşının Necla'nın yaşına oranı, yani x artı 36'nın x oranı bir tam sayı olacakmış. Şöyle yapalım. Tam sayı olacaktır. Necla'nın yaşı hangisi olamaz diye sormuş bize. Mesela Necla'nın yaşı 4 olsa 4 artı 36'dan 40 yapar. 40 bölü 4 dediğimde bu bir tam sayı çıkar. 10 olur. 6 desem 6 artı 36 dediğimde 42 olur. 42'yi 6'ya böldüğümde 7 gelir. Bir tam sayı çıkar. Yani Adana olabilir, Bursa olabilir. 8 desem 36'ya 8 eklediğimizde 44 yapar. 44'ü neye bölmem gerekiyor? 8'e. 44 8'e bölünmez. O yüzden yaşı da ne olamazmış? 8 olamazmış. Beşinci sorumuzda Akın'ın yaşı 8'dir diyor. Şimdi şöyle diyelim. Akın'ın yaşı şu anda 8. X yıl sonraki yaşı 8 artı x olur. X yıl önceki yaşı da 8 eksi x olur. Şimdi diyor ki x yıl sonraki yaşı, yani bu 8 artı x dediğim şey x yıl önceki yaşının 3 katına eşitmiş. Yani 8 eksi x'in 3 katına eşitmiş. Buradan 8 artı x eşittir 24 eksi 3x oldu. Buradan 4x eşittir kaç gelecektir? 16. X eşittir ne oldu? 4 geldi. Demek ki x'imizin 4 olması gerekiyormuş.
Altıncı sorumuzda 45 yaşındaki bir babanın 3 ay yıl arayla doğan çocukların yaşları toplamına eşit. Şimdi baba diyelim birinci, ikinci, üçüncü çocuk desem ben bunun yaşlarına x desem 3 ay yıl arayla doğmuşsa bu x artı 3, bu x artı 6 olacak. Hepsini topla 3x artı 9 yaptı babanın yaşı. Babanın yaşı eğer 45 ise 3x artı 9'un ne olduğunu söyledim. 3x eşittir 36 oldu. X'imiz de buradan kaç geldi? 12 geldi. Cevabımız 6. soruda Bursa oldu sevgili gençler. 7. sorumuza baktığımızda bir anne 38 yaşındayken iki çocuğunun yaşları toplamı 34'tür diyor. Şimdi anne bir de iki çocuğun yaşları toplamı diyelim. Anne 38 yaşında. Bunların yaşları toplamı 34'müş. Sonra diyor ki kaç yıl sonra annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamına eşit olur. X yıl geçsin. Anne 38 artı x yaşında olur. X yıl geçtiğinde iki tane çocuk var ya, x1'i x1 de büyüyecek, 2x olacak, tamam mı? Bunların da eşit olmasını istiyor. 34'ü buraya atarsam 4 kaldı. X'i bu tarafa atarsam x kaldı. X neymiş? 4'müş. Yani 4 yıl geçmesi gerekiyormuş. 8. sorumuzda Fikret ile Ceren'in yaşları toplamı 37, farkı 15'tir demiş. Şimdi Fikret'in şöyle diyeyim. Fikret artı Ceren eşittir 37. Fikret eksi Ceren hangisi daha büyükmüş? Fikret eşittir 15 dedim. Ben bunları taraf tarafa toplarsam bu gitti. 2 tane Fikret eşittir kaç geldi buradan? 47 52 mi geldi? Aynen 52 geldi. O zaman Fikret buradan kaç yaşında oldu? 26 yaşında oldu. Her yeri 2'ye böldük. Fikret 26 yaşındaysa herhangi birini götürüp yerine yazalım. Mesela şurada 26 artı Ceren eşittir 37 yapacaksa Fikret'in kaç ama Ceren'in kaç yaşında olması gerekiyor? 37 eksi 26'dan dolayı 11 yaşında olması gerekiyor. Cevabımız da Edirne geliyor. 9. sorumuzda Meltem doğduğunda babası 37 yaşındaydı. Demek ki aralarında 37 yaş fark var. Meltem ile babasının bugünkü yaşları toplamı 53 olduğuna göre. Şimdi şöyle desek olur mu? Meltem diyelim, bir de babası diyelim. Aralarında 37 yaş var. Bu x iken babası x artı 37. İkisinin bugünkü yaşları toplamı, toplayalım bunları. 2x artı 37 eşittir 53 ise buradan 2x'in ne olduğunu söyleriz. Kaç? 16 mı? X eşittir buradan ne geldi? 8. Bize kimi soruyor? Meltem'i. Meltem zaten bugün kaç yaşında? 8. Biz x'e ne demişiz? 8. O yüzden cevabımız ne oldu? Adana. 10. sorumuza baktık. Hakan Uğur'dan 6 yaş büyük, Kaan'dan 4 yaş küçüktür. Peki şimdi Hakan, Uğur ve Kaan var. Hakan Uğur'dan 6 yaş büyük.
Kaan'dan da 4 yaş küçüktür diyor. Şimdi Kaan'a x desek Hakan x eksi 4 olacak değil mi? Kaan'dan 4 yaş küçük çünkü. Ama Uğur'dan da 6 yaş büyükse bu x eksi 10 olması gerekiyor. Bak bunun üstüne 6 yaş eklediğimde bana ne verecektir? X eksi 4'ü verecektir. Bize sorduğu şey ne? Kaan Uğur'dan kaç yaş büyüktür? Kaan'la Uğur'un arasındaki yaş farkını soruyor. Şunu. Ne yaptım? X'ten x eksi 4'ü çıkardım. Bu da x eksi x artı 4 oldu. X'ler gitti. 4 yaş büyük olduğunu görmüş olduk. Cevabımız da Bursa oldu. 11. sorumuzda yaşlarının toplamı 60 olan 3 kardeşin yaşları 3, 7, 5 ile orantılıdır. Yani biri 7K, diğeri 5K. Bu da 3K olsun. Toplarsam ben bunlara 60 olacakmış değil mi? Topladık. 12, 15K. 60 ise K eşit. Buradan ne geldi? 4 geldi. Küçük kardeş hangisi olur? 3K olan 3 çarpı 4'ten kaç geldi? 12. Cevabımız Bursa. Ve son sorumuz. Mutlu ile Sevinç yaşlarını abaküste şu şekilde ifade ediyorlarmış. Abaküsün üst çubuğundaki sağa kaydırılan boncuklar yaşın onlar basamağına, yani şurası 2 ise 20 oldu. Bunlar da birler basamağına denk geliyormuş. Kaç var burada? 6 var. Demek ki bu 26 yaşındaymış. Sevinç kaç yaşında diyor. Burada 3 tane var. 3 çarpı 10'dan 30. Burada da 4 tane var. 34 yaptı Sevinç'in yaşı gençler. Videomuz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda 3. testimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.